İlk kripto paranı aldın. Peki şimdi ne olacak? Bundan sonraki en önemli adım, dijital varlıklarını güvende tutmak. İşte burada kripto para cüzdanı devreye giriyor. Kriptolarını güvenle saklamak ve yönetmek için senin aracın. Normal cüzdanlardan farklı olarak kripto cüzdanı paranın kendisini değil, özel anahtarlarını saklar. Bu anahtarlar paranın sana ait olduğunu kanıtlar ve blok zincirdeki parana ulaşmanı sağlar. Onlar olmadan kripto parana ulaşamazsın. Cüzdanını kendi kişisel bankan gibi düşün. Yani kontrol sende. Farklı cüzdan türleri var. Her birinin kendine özgü özellikleri ve güvenlik seviyeleri bulunuyor. Bazıları kullanım kolaylığı için, bazıları da en yüksek güvenlik için yapılmış. Doğru cüzdanı seçmek, kripto paranı nasıl kullanmayı düşündüğüne bağlı. Şimdi seçeneklere bir göz atalım ki en iyi kararı verebilesin. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Sıcak cüzdanlar internete bağlıdır. Bu yüzden günlük kripto kullanımı için harikadır. Mesela telefonundaki ya da bilgisayarındaki MetaMask veya Trust Wallet gibi yazılım cüzdanları buna örnektir. Hatta borsa cüzdanları bile bu gruba girer. En büyük artıları ne mi? Kullanım kolaylığı. Alım-satım, ödemeler ya da dApp'leri kullanmak için hızlı erişim sağlarlar. Kullanıcı dostu arayüzleri sayesinde yeni başlayanlar için çok iyidir. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. İnternete bağlı oldukları için saldırılara ve dolandırıcılığa karşı daha zayıftırlar. Bu yüzden sıcak cüzdanlarda sadece küçük miktarlar tutmak akıllıca olur. Tıpkı günlük harcamalar için yanında nakit taşımak gibi. Daha fazlası için daha güçlü bir güvenliğe ihtiyacın olacak. Sıcak cüzdanları hız ve kolaylık için kullan. Tüm birikimlerini saklamak için değil. Onları dijital bozuk paran gibi düşün. Şimdi de en yüksek güvenlikten bahsedelim. Soğuk cüzdanlar güvenlik konusunda en iyisidir. Çünkü internete bağlı değillerdir. Yani hackerlar onlara ulaşamaz. En popüler olanları Ledger ya da Trezor gibi donanım cüzdanlarıdır. Bunlar özel anahtarlarını fiziksel bir cihazda saklar. İşlemler cihazın içinde imzalanır, böylece anahtarların asla internete değmez. Kağıt cüzdanlar, yani yazdırılmış anahtarlarda bir başka soğuk depolama seçeneği ama artık pek yaygın değil. Soğuk cüzdanlar, büyük miktarları ya da uzun vadeli yatırımları saklamak için en iyisidir.
Kötü yanı ne mi? Daha az kullanışlı olmaları. Parana ulaşmak için cihazı bağlaman ve PIN girmen gerekir. Ayrıca cihazı satın almanın bir maliyeti var ve onu kaybolmaya ya da hasar görmeye karşı iyi koruman lazım. Ama ciddi yatırımcılar için bu güvenlik her şeye değer. Bunu dijital altının için bir kasa gibi düşün. Soğuk cüzdanları ana birikimlerin için kullan, günlük harcamaların için değil. Önce güvenlik. Şimdi de anahtarlarını korumaktan bahsedelim. Özel anahtarın, kripto paranın ana şifresidir. Bunu asla kimseyle paylaşma. Kurtarma ifadesi ise bir yedektir. Bir warning. Cüzdanın kaybolur ya da bozulursa onu geri getirebilen 12 ya da 24 kelimeden oluşur. Özel anahtarını ya da kurtarma ifadeni bilen herkes kripto paranı çalabilir ve bunu geri almanın hiçbir yolu yoktur. Bunları her zaman çevrim dışı sakla. Kağıda ya da metale yaz. Asla bilgisayarında ya da internette tutma. Yedeklerini güvenli ve ayrı yerlerde sakla. Bunları asla, break time asla ama asla kimseyle paylaşma. Hiçbir gerçek şirket senden kurtarma ifadeni ya da özel anahtarını istemez. Eğer biri isterse bu bir dolandırıcılıktır. Güvenliğin bu sırları ne kadar iyi koruduğuna bağlı. Onlara kasanın anahtarları gibi davran. Hadi son birkaç ipucuyla konuyu toparlayalım. Sıcak cüzdanları küçük günlük miktarlar için, soğuk cüzdanları ise uzun vadeli ya da büyük birikimler için kullan. Birçok kişi ikisini birden kullanır. Harcamak için sıcak cüzdan, break biriktirmek için soğuk cüzdan. Bu ikili sana hem kolaylık hem de güvenlik sağlar. Hesaplarında her zaman iki faktörlü doğrulamayı aç. Cüzdan uygulamalarını sadece resmi kaynaklardan indir. Cihazlarını güncel tut ve güçlü bir antivirüs programı kullan. Kurtarma ifadeni yedekle ve güvenli bir şekilde sakla. Mobil cüzdanlarda parmak izi ya da yüz tanıma gibi biyometrik güvenliği düşün. Unutma, kripto dünyasında kendi bankan sensin. Break time, yani güvenlik senin sorumluluğunda. Yatırımını korumak için bu adımları ciddiye al. Akıllıca seç, dikkatli ol ve kripto yolculuğunun tadını çıkar. Güvenli yatırımlar.